Asyalarım kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Videonun konusu ise nasıl karakter editi yapılır? O konu hakkında bir video çekeceğim. Çünkü çünküsü yok. Yani canım istedi. Belki edit bilmeyen kişiler vardır. Benim editim de o kadar güzel değil ama yani beğeniyorlar herkes yani. Şimdi ilk olarak karakterimizin bir fotoğrafı olması lazım. Ben karakterimin fotoğrafını e, aldım. Yani fotoğrafını çektim ekran kaydı alarak. Sonra e, şey sonra background eraser'dan arkasını falan şu beyaz yerler var ya Asyalarım. Oraları kaldırdım. Şimdi Pinterest'ten kıyafet alacağız. Kıyafet bakacağız. Bakalım nasıl kıyafetler varmış. Kıyafet bakalım bakalım. Ben genellikle Toca Life kıyafet falan yazıyorum. Zaten burada yazıyordur. Ama ben gene de yazayım şöyle. To Toca Life Tok Ben genellikle Toca Boca yazıyorum. Kıyafet. Ben kıyafet yazıyorum genellikle. Çünkü daha kolay geliyor bana. Nedense kolay geliyor. Şimdi Asyalarım ben bunu istiyorum. Bence bu güzel. Ama böyle ayakkabıları da olsun. Ayakkabısı da olsun. Nasıl olsun? Hangisi olsun? Bu olabilir. Yok ya, bu da olmasın. Asyalarım ben bir bulup geleyim. Asyalarım ben şimdi buldum. Şimdi background eraser'a giriyoruz. Şu az önceki beyaz yerdi Asyalarım. Şimdi şu line şuna işte basın. Sonradan ay sonra da şuna, yani aldığınız işte şey kıyafete basın. Sonra işte mesela mesela diyelim kıyafetin şu beyaz sileceğiniz kadar bu kadar diyelim. Onu böyle küçültebilir, büyütebilirsiniz. Ama şimdi bu tam ayarında olduğu için ben Done'ye basıyorum. Sonradan Asyalarım şuradaki siyah yere de basıp daha da yani beyaz yerleri daha da iyi görebilirsiniz. Ya da hmm, siyahları görmek için herhalde <laughs> buna basabilirsiniz. Tamam, genellikle buna basınca ya olmuyor ya da böyle e, yamuk yumuk oluyor. Yani mesela diyelim Kıyafetinizi böyle sadece yanları mı çıkacaktı? Ama o şöyle bulu bulu <laughs> dermişim öyle. Yani çok da öyle yapmıyor ama ben arada böyle azıcık yapıyor. Sonra ben onları böyle kaldırıyorum. Sonra şu beyaz yerler var ya Asyalarım, ben onları şöyle yani yani böyle büyüterek almıyorum. Mesela şöyle yapınca tek o gözüken kısım oluyor. Yani ben genellikle böyle oluyor. Ondan şöyle basıyorlar. Basıyor. Ama neyse şu beyaz yerler kalsın Asyalarım. Bir şeycik olmaz. Done'ye basıyoruz gene. Sonra mesela beyaz mı? Ben mesela beyaz olmasını istemiyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz, siyah oluyor. Ama ben genellikle böyle siyah yapıyorum. Sonra save'ye basıyoruz. Yani kaydet falan. Böyle kaydet demek istiyor herhalde. Çok İngilizceye sahip olmadığım için çok anlamıyorum. Sorry, I'm sorry. <laughs> Sonra şu finish'e basıyorsun. Ay, finish'e basıyorsunuz. Yani tamam demek. Ay. Yere reklam çıktı. Neyse. <clears throat> Şimdi ise bu uygulamadan yapıyorum ben. Ibis Paint diye bir uygulama. Ibis Paint'e giriyorum. Asyalarım. <laughs> Herkes giriyor. <clears throat> Sonra galeriye basıyoruz. Galeri, galeri, galeri. Aa, Asyalarım. Ben bir şey unuttum. Asyalarım. Ben şöyle yapıyorum. Bakın şimdi. Pinterest'e, ay Pinterest yerine başka yere girmem. Şey, Pinterest'e giriyoruz Asyalarım. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Bazı kişiler böyle direkt ka- karakteri çıkartıyor. Bir de e, şey e, o işte karakteri artık neyse onun arkasını siliyor falan. Ama ben arka planı da seçiyorum. Yani ben arka plan seçmeyi daha çok seviyorum. Mesela bu. Mesela bunlar. Mesela onlar. Mesela şunlar. Yani güzel bir şey. Ben arkalarını, arkasına hep bir şeyler arka plan yapmayı seviyorum. Ondan bence bu iyi. Bunu alıyorum. Görüntü indire basıyorsunuz bu arada Asyalım. Mesela görüntü indir yoksa yani o şeyi yapamazsınız yani. Ben de öyle oluyor. Ben başka bir şey seçmek zorunda kalıyorum. Şimdi görüntü indirdim işte. Şimdi çıkıyorum.
Giriyorum Ibis Paint'e. Galeri, galeriye basıyorum. Burada önceden Enda için yaptıklarım var. İşte ben falan filan öyle şeyler işte Yasmin. Öyle şeyler var işte. Eh, takmayın onlara. Ben resmi yerleştiriyorum. Bunları çok bilmiyorum bu yerleri. Yani siz başka yerlerden de bakarsınız yani. Çok <laughs> sallanmasyon bir video. Neyse. Şimdi iptal diyorum ben. Sonra bu yer mük değil mi? <laughs> Şimdi şu kameraya basıyorsunuz. Şurada gösteriyorum zaten. Editlersem bu videoyu zaten buraya küçük bir ok falan koymuşumdur. Basıyorum işte. Sonra benim karakterim nerede? Benim karakterim, benim karakterim. Ha, burada. Yüzümün gösterdiği yerlere gelmesin. Neyse. Şimdi bunu böyle yapalım. İşte karakteriniz neyse artık. Bilmiyorum artık sizin karakterinizi. Böyle koyuyorsunuz. İstediğiniz yere koyun. Ya buraya çıksın, ya buraya otursun. Ya çok küçük olsun, ya çok büyük olsun. Size bağlı o şey. Şimdi ben böyle yaptım. Böyle yapmak istiyorum. Şunun, sonra o like'a basıyorsunuz. Gene şuraya basıyorsunuz. Tamam. Geldik karakterimizin faydalarına. Şimdi nereden başlasak? Yüz editi, editi, editi yapalım. Editi yapalım. Şuraya tıklıyorsunuz. Editlerim zaten. Sonra nereye tıklayacaktık? Bekle. Heh, sihirli değnek. Sihirli değneğe tıklayın. Sonra yüzünüze tıklayın. Tamam mı? Yüzünüze tıklayın ama yüzünüzün ten rengi dışında hiçbir yere dokunmayın, yoksa oraya boyarsınız. Yani bunu geri alalım. Buradan da bu arada geri veya ileri falan alıyorsunuz. Onu da göstermiş olayım. Şimdi basıyoruz işte oraya. Göstereyim mi? Hı. Ölüyorum. <laughs> Öldükten sonra. Sonra buraya basıyoruz. Yani mesela e, buraları aldı diyelim. Burayı almadı diyelim. Yani buraya da basıp toparlayabiliyorsunuz. Mesela küçücük bir yer var. Orayı da aldım. Oraları da öyle yapabilirsiniz. Şimdi şuraya basıyorsunuz. Buradaki şey zaten kalkıyor. Diğer şeyler falan geliyor. Şimdi ben ilk ne yapalım? Hmm, ben bu aralar şey yapmıyorum. Ee, böyle kirpik gibi bir şey. Ay, kirpik yapmıyorum. Ama belki canım isterse yaparım. Şimdi ne yapsak? Ee, allık yapalım. Ben genellikle böyle allığımın rengini alıyorum. Öyle yapıyorum. Genellikle öyle.
Sonra şu fırçaya dokunuyorsunuz Asyalarım. Fırçaya dokunduktan sonra buradaki fırçalara dokunuyorsunuz. Dokunuyorsun. <laughs> Sonra boya tabancası normal seçebilirsiniz ve sizin kullandığınız falan varsa artık bu, bu uygulamayı falan biliyorsanız bilmiyorum artık. Ben de çok bilgim yok ama yani böyle editle. Ay bu niye kız? Kız. Sonra buradan böyle büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Ben genellikle şöyle burnumun ucunu yapıyorum ama bu renk çok kötü kız. Şu rengi alacağım. Bu benim eski karakterimin aldığı da herhalde. Hatırlamıyorum. Hop. Hmm, güzel oldu mu ki? Yok ya. Hmm, hop. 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 Sonra ben bunu topluluktan atarım yaptığım şeyi. Bu sizlerle yapıyoruz ya. Bunu atarım ben. Çok kötü oldu. Hafif seviyorum ben. Hafif seviyorum. <laughs> Hiç videodaymış gibi konuşmuyorum Asyalarım bu arada. Yani bu benim normal halim. Asyalarım. Şöyle şuralara falan taşırıyorum. Şuralara falan. Seviyorum. Şöyle yapalım. Yok ya. Onu boş verin. Sonra ben şöyle yapayım ki ya. Yok ya yapmayayım ya. Of, uğraşamam. <laughs> Ben uğraşamam ya. Of. Şeylerim. Neyse. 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 Şimdi bence bu yeter. Ay. Şimdi mesela bu çizgi çizgi var ya, sadece şu kapladığı yeri boyuyor ya. Mesela buraları falan boyamıyor ya. Onu kaldırmak için de şöyle, bu ayrıntılı bir video olacak herhalde. Çok ayrıntılı. Şuradaki şeye basıyorsunuz işte. Sonra yine sihirli değnek. Sonra ben şöyle yapıyorum. Belki başka türlü yapanlar da vardır. Ona basıyorum işte. Sonra işte mesela artık şu yüz bölgesinden başka her yeri de boyayabiliyorsunuz. Sonra geri çekelim. Tamam. Şimdi saç editi. Ben saç editini çok seviyorum. Özenerek yapıyorum. Yani saç editi deyince güzel yaparım. Ama yani başka türlü yapmam. Yani ben böyle yapıyorum. Yaparım. <laughs> Sonra şöyle. Saçımızı bir tık açıyoruz. Rengini açıyoruz. Buradan da renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Asyalarım ben bir kapatayım geleyim. Asyalarım o değişik ses gitti. Sonra da ben şöyle yapıyorum. Yani böyle yerine ben değişik bir şekilde yapıyorum. Belki böyle yapanlar, kullananlar da vardır. Ama bilmiyorum, neyse. Fırçaya dokunuyorum.
Sonra zaten normaldeymiş. Gene bu boya tabancası bilmem ne normal falan. Onu yapın işte. Sonra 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 ben şöyle yapıyorum. Boyuyorum. Kız bu olmadı kız. Bu olmadı. Nasıl olacağız? Normal saç. Şöyle siyah olsa hop hop hop. Hop hop. Hmm. Olmadı. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop hop hop. Of, olmuyor. Şöyle şunu da seçelim. Neyse. Artık şu an yapabildiğim kadar şöyle şöyle bocalıyoruz. Bocala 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 her yerine yedir bu rengi. Sonra dırırırın dırırın. Sonra eski saç rengim, eski saç rengim bende var mı? Yok, hiç benzemiyor kız bu. Hmm, geri alacağım herhalde. Geri rengi alalım, ileri yapalım, ileri saralım. Sonra şu. Sonra ben yanlara, şöyle yanlara o rengi, o normal saçımın rengini böyle şöyle çevreliyorum. Çünkü ortası daha parlak gözüksün. Şu anda hiçbir şey yapmıyormuşum gibi gözüküyor ama mükemmel oluyor. Ve hiçbir şey yapmıyorum. Evet, güzel saç editi oldu. Mesela Asyalarım, bakın ay. Eh, bakın burası daha açık, burası daha koyu. Wow. Çok değişti. Neyse. Şimdi ım, o, o, o kıyafeti alalım işte. Kahverengi elbise seçtim. Nedenini bilmiyorum. Ben böyle kahverengi tonlu şeyler seviyorum. Ama gerçekte mor seviyorum. Hmm. Kız böyle olmadı. Kız. <laughs> Böyle olmadı, öyle olmadı. Böyle büyük mü olsa? Böyle mi? Hmm. Şöyle. <laughs> Hmm. Böyle herhalde. Böyle değil mi Asyalarım? Herhalde böyle. Hmm. Bir de şöyle. Tamam ya, oldu işte. Çok da uğraşma. Çok daha güzel olmadı gibi. Ben tişörtün rengini değiştireyim ki. Değiştireceğim. Onun için şöyle alalım. Ne?
Boya fırçası. Hiç olmadı. Boş verin Asyalarım o kısmı. Bence güzel oldu. Şöyle. Bekleyin Asyalarım. Asyanız değişik teknikler deniyor. Asyanızla çılgın deneyler. Ay. Ay. Neyse. Şöyle böyle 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 böyle. Şöyle. Oo, mükemmel. Şimdi kaldıralım bakalım nasıl olmuş. Çok kötü. Çok kötü. Hop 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 hop. Tamam ya, oldu. Bu kadar yeter. He. Şimdi Asyalarım, benim en sevdiğim kısım. Şuradan beyaz rengi alıyorum. Artık konu neyse artık. Ya açık renk yapıyorum ya da koyu. Böyle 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 böyle. Olmadı tabii. Şöyle köşelere değdiriyorum ben. Genellikle. <laughs> Sisli gibi oluyor. Şöyle büyüteyim. Le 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 le. Şöyle. Hiç Asyanızın böyle konuştuğunu kimse duymamıştır. Tek kendisi dışında. Hop. Bence güzel oldu ya. Bence güzel. Dit. Bence güzel. Asyalarım, buna kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara beklerim bakın. Yorumlar, yorumlar. Yorumları bekliyorum. <laughs> Veya ben kirpik kirpik yapacağım. Kirpik. Kirpik, kirpik, kirpik. Hmm. Kirpik, kirpik, kirpik. Normal şey alalım, fırça. Şu yumuşak herhalde. Ay. Şöyle. Arkadan motor sesleri mükemmel. Hop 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 hop. Ay çok şirin oldu kız. Hop şöyle hop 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 hop. Ay çok şirin oldu kız gözleri. <laughs> Acaba sesim nasıl çıkıyor Asyalarım? Çok merak ediyorum. Video editlerken görürüm. Saçımın rengini alayım şuradan. Ay olmadı kız. Hı, olmadı, bocaladım rengi. Şöyle tam şuradaki renkli rengi alalım. Hop. Kapattım. Evet, mükemmel. Aynen öyle. Hop.
Çok belli olmuyor. <laughs> Şöyle. Oy. Hop hop. Hop. Şöyle yapsam hiç belli olmaz bence. Ama bu videoyu izleyince herkes belli olduğunu anlayacak. Ama olsun. Ben yaptığım edite hmm, kaç puan veriyorum? on üzerinden sekiz. Kendimin olduğunu değil. Gerçekten biraz kötü oldu. Videoda yaptığım için herhalde böyle yaptım. Ama yani bilmiyorum. Dövme çizeceğim şuraya. Dövme, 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 dövme. Ay olmadı. Şöyle kısaltayım. Dövme, dövme, dövme. Olmadı, olmadı, olmadı. Şöyle. Bir tane büyük, bir tane büyük. Sonra küçükle birleştiriyoruz. Hop. Şöyle arkadan bir sesler. Dövme. Şu anda ben. Yaşasın, mükemmel oldu. Evet Asyalarım, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Sizleri seviyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlara on üzerinden kaç puan verdiniz yazın. Güle güle, bay bay.